Adım Mehmet Duba. Ses sanatçısıyım. Sinema, dizi, film oyuncusuyum. Sağlıklı yaşamak için spor yapıyorum. Ülkemizin ve tüm dünyanın içinde bulunduğu Covid on dokuz koronavirüs hastalığından kurtulmak için lütfen sosyal mesafemizi koruyalım. Hijyene önem verelim ve maskemizi lütfen takalım. Zorunlu olmadıkça lütfen sokağa çıkmayalım. Tüm sağlık çalışanlarımızı Covid on dokuz pandemiyle mücadeleden dolayı kutluyorum. Başarılar diliyorum. Sevgiler, saygılar. Lütfen maskemizi takalım. İzmir'den sevgiler. Teşekkürler.